Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin yüz elli dokuzuncu hadis-i şerife geldik. An Ebi Bekre, evet, An Ebi Bekre radıyallahu an nakletmiş. Kale dedi ki, Ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, gördüm alel minberi. Peygamber Efendimiz'i minber üzerinde e, gördüm. Vel Hasan İbnu Ali radıyallahu anhuma ila cembihi. Evet, torunu Hasan bin Ali radıyallahu anhuma da yanında idi. Ve huve yukbilu alen nasi. Ve o e, ne yapıyordu? İnsanlara e, dönüyordu. Merreten e, ve aleyhi uhra. Yani diğer bir seferinde ve aleyhi yani ona Hasan bin e, Ali'den yana, yani bir defasında yanındaydı, bir defasında da ondan yana e, dönerek ve yekulu şöyle e, diyordu, e, yani onu e, işaret ederek e, inne bni e, hâze, benim bu oğlum seyyidun, e, seyyidun yani seyittir, e, şeref sahibi bir efendidir. Ve leallallâhe, umulur ki Allah en yusliha bihi, onunla ıslah eder, beyne fieteyni azimeteyni minel müslimin, Müslümanlardan iki büyük fırkanın arasını onunla barıştırır, ıslah eder buyuruyor. Evet, bu iki büyük fırka Hazreti Hasan'la e, Muaviye ordularının Medain'de e, karşı karşıya geldikleri bir e, sırada Hazreti Hasan'ın ordusunda e, kırk bin asker bulunduğu halde kan dökülmesinden e, işte içtinab ederek e, ve hilafetten de e, feragat e, ederek ki e, Muaviye namına e, işte hilafetten e, çekilerek iki ordunun e, barışmasına ve kan dökülmesine bakın engel olmuş Hazreti Hasan Efendimiz. E, bu tabi buradaki bakın öncesinden başlayan hadiseleri almış. E, işte Muaviye'nin nasıl e, işte ne şekilde başa gel- geldiğini e, bunları böyle nakletmiş. Tabi uzun bir tarihi arka plan var. Buraları ne yapıyoruz? Tarihe e, bırakıyoruz, İslam tarihine. Çünkü e, had, sadece hadis metnine odaklanıyoruz. Yer yer bazen kısa notlar aktarıyoruz. bin yüz altmışıncı hadis-i şerif an Ayşe'te radıyallahu anha.
Evet, Ayşe e, annemizden nakledilmiş. Galet dedi ki semi'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Semi'a işitti. En nebi peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savte husumin bir e, husumet, yani hasımların sesini, bir alacak davasında hasımların sesini işitti. Bilbabi. E, evet kapıda değil mi? Bilbabi kapısı önünde yani. E, aliyetin e, esvatuhuma. Evet, yüksek, o ikisinin de sesi yüksekti. Ve izâ ahaduhuma, ki onlardan birisi yestavdi'ul âhara, diğerinden düşürmesini e, istiyordu. E, yestavdi'u e, yani borcu biraz azaltmasını, bağışlamasını ve yesterfikuhu fi şeyin, yani biraz yumuşak rıfk ile, yani merhamet etmesini e, istiyordu. Ve huve e, yekul, o ise ne diyordu? Vallahi la ef'alu, yapmayacağım diyordu. Feharace aleyhima, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların yanına çıktı. Fekale, dedi ki eynel müteelli alallah. Allah'a yemin eden nerede? Bakın el müteelli yemin eden. La yef'alu el ma'rufe. Yani iyiliği yapmayacağına dair yemin eden kişi nerede? E, fekale ve bunu duyan kişi ene ya Resulallah, e, benim ya Resulallah dedi ve devam etti. Felehu eyyü zâlike ehabbe. Evet, yani Peygamber Efendimizin bu sözünü duyunca şimdi e, alacaklı nasıl isterse öyle olsun dedi. Evet, o nasıl istiyorsa felehu eyyü zâlike ehabbe. Yani onun istediği şey neyse o olsun dedi. Böylece yarı yarıya anlaştılar e, diyor. Tabi metinde yarı yarıya geçmiyor. Ama demek ki diğer hadis kitaplarından böyle bir nakil yapılmış. Evet, bu bölüm de burada e, bitti. Şimdi diğer bölüme, yani diğer e, kitap dediği, bakın Kitab-ı Şurut, o kısma geçti. Ne demektir Kitab-ı Şurut? E, önce bununla ilgili bir bilgi veriyor. Bu bahis sahih olan ve olmayan şartların ahkamını, hükümlerini bildiren ehadis-i şerifeyi içermektedir. Şurut şartın cem'idir, çoğuludur. Şart ise lugaten alamet demek. O yüzden kıyamet alametlerine eşrat-ı saat denilmiştir. Yani kıyametin alametlerine bakın, çünkü şurut şartın çoğulu. Şurutu salat da namazın sıhhatinin alametleri e, demektir.
Istılahta ise şart bir şeyin vücudu kendisine tevakkuf eden, yani kendisine bağlanan fakat e, mahiyetine dahil olmayan e, şeydir. Bazı alimler de şartı kendisinin intifasından meşrutun intifası lazım gelip vücudundan meşrutun lizatihi ne vücudu ne de ademi lazım olmayan şeydir suretinde tarif etmişlerdir. Yani bu e, tarifinden ziyade mantığı nedir? Yani bir şeyde gerekli olan hususlar kısaca işte e, zekatın kav- e, kabul olma şartları, yani zekatın e, verilme şartları, işte namazın şartları gibi. E, şöyle aşağıya e, geldik ve e, bakın detayları yine atlayarak e, evet. Şurada bir fıkra demiş. O fıkrayı okuyalım. Vaktiyle Frenk'in biri bir Müslüman sefir olan dostuna İslam dinini çok seviyorum ve Müslüman olmak istiyorum. Fakat günde beş vakit namaz kılmak çok güç demiş. Sefir, Monsieur, Müslüman ol da namaz kılma, beis yok, ben de kılmıyorum e, demiş. E, peki e, Frank, yani o Fransız, ya oruca ne dersin demiş. Sefir, oruç da tutmayabilirsin, ben de tutmuyorum demiş. Frank muhatabına, öyleyse bu şerait dairesinde aramızda e, bir fark yoktur diye müskit bir cevap vermiş. Yani karşıdakini susturan e, bir cevap vermiş. Yani senle benim ne farkım var o zaman demiş. bin yüz altmış bir, evet. E, An Ukbe ibn Amir radıyallahu anhu. Ukbe bin Amir'den nakledilmiş. Kale e, dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ehakku şuruti, e, o şartlardan o, e, en tufu bihi, yani uymanız gerekenlerin en evla olanı, en uygun olanı e, mestahleltum bihi el e, furuc. E, evet, mestahleltum bihi el furuc. Kendisiyle namusunu e, helal e, kılmak istediğinizdir. E, kendisiyle namusunu helal kılmak istediğiniz, yani e, işte evliliğini talep ettiğiniz, kendisiyle evlenmeyi talep ettiğiniz kadının e, şartıdır. Yani mehiridir. Mehiridir. Demek ki yerine getirmeniz en gerekli olan şartla, şart nedir? E, işte o kadının mehirini e, vermektir. E, Hazreti Ömer'in bir sözünü aktarmış. Hukukun durak yerleri şartlardır diyor. Yani güzel bir söz. Hukukun durak yerleri e, şartlardır. Hukukun mevakifi hiç şüphesiz şartların yanındadır. İnne makati'al hukuk inde şurut. E, peki Resul-i Ekrem'in kerime-i muhteremeleri Zeynep radıyallahu anh'ın zevci Ebul As bin Rebi hakkında Ebul As geç kalmıştır fakat beni tasdik etmiştir, bana vaat etmiş ve vaadini yerine getirmiştir diye musaharetin sena buyurmasıdır demiş. Peki şöyle şöyle geldik ve aşağıya baktık ve bakalım şöyle mehirle ilgili yani çok bir şey söylememiş burada. bin yüz altmış ikinci hadisi şerife geldik. Bunu da gelecek bölümde inşallah çalışalım. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.